Sayın Divan, emek ve meslek örgütlerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin, inanç örgütlerimizin, siyasi partilerimizin ve uluslararası sağlık örgütlerinin değerli temsilcileri, sizleri Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, yetmiş altıncı Büyük Kongresi olan Türk Tabipler Birliği ile KESK'in yolu her alanda kesişir. Kader ortaklığımız vardır. Ülkedeki siyasal bütün gelişmeler, siyasal iktidar zaman zaman bu örgütler üzerinde kendini tatmin eder. Savaş bir halk sağlığı sorunudur diyen Türk Tabipler Birliği'ne yönelimlerin dünden bugüne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu onurlu duruşu gösteren Türk Tabipler Birliği'nin yetmiş altıncı Büyük Kongresi'nin sağlık emekçilerinin sorununa mutlaka bir yol haritası, bir mücadele programı çıkaracağına olan inancım öncelikle tamdır. Değerli dostlar, konuşmama şöyle aslında başlamak istiyordum. Burada iki ayrı yere selam göndermek istiyorum. Biraz önce Filistin'de Sağlık Bakan Yardımcımız değerlendirmeleri yaparken Amerika emperyalizmi ve Siyonist İsrail'i kınıyor, mazlum Filistin halkına dayanışma duygularımı gönderiyorum. İkinci bir selamı iradesine kayyum atanmış Hakkari halkına gönderiyorum. Evet, ne yazık ki Yüksek Seçim Kurulu'na aylar öncesinde müracaat edilmiş ve belediye başkanı seçilmesinde sakınca görülmeyen DEM Parti Hakkari Belediye Başkanı seçildikten sonra halkın çok büyük bir teveccühüyle seçilmiş bir belediye başkanı. Dolayısıyla Mehmet Sıddık Akış Hakkari halkının seçilmiş meşru ve resmi belediye başkanıdır. Ancak İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanı talimatıyla yaka paça gözaltına alınıyor ve sonrasında aynı gün Mehmet Sıddık Akış'ın yerine ilin valisi kayyum olarak atanıyor. Düşünün ki böyle bir ülkede sağlık emekçilerinin, böyle bir ülkede kamu emekçilerinin, böyle bir ülkede emeklilerin ve bütün emekçilerin sorunlarını çözmek oldukça zor olduğunu dünden bugüne yaşaya geliyoruz. Evet, Filistin halkının yaşadıkları yanında elbette bizimkinin bir tarifi, açıklaması olmaz. Ancak ülkemizde siyasal iktidarın kendi yurttaşına, kendi emekçilerine reva gördüklerini de burada hatırlatmak lazım. on beş Temmuz darbe girişimiyle birlikte yüz elli bin aşkın kamu çalışanını hiçbir gerekçe göstermeden yayınlanan kanun hükmündeki kararnameler listesinde olan her kamu emekçisini, her işçiyi işsiz bıraktılar. Ve dönüp utanmadan ağaç kökü yenilsin denildi. Eğer bir ülkenin, eğer bir ülkenin yetkilileri, bakanları, başbakanları yurttaşı ile ilgili böyle bir değerlendirmede bulunuyorsa gerçekten durumumuzun çok kötü olduğunu ifade etmek lazım. Değerli dostlar, dünyada, Orta Doğu'da ve ülkemizde maalesef çatışmalar, kutuplaşma, milliyetçilik, göçmen karşıtlığı ve şövenizmin her gün biraz daha yükselttiği dönemleri hep birlikte görüyor ve yaşıyoruz. Adeta insanlık suçu işleniyor. Kayyum bir insanlık suçudur. Tıpkı savaş gibi. Yani insan olmaktan kaynaklı haklarımızı kullanamadığımız bir coğrafyada ne yazık ki yaşıyoruz.
Toparlayabilir miyim?
Bir kez daha tekrarlıyorum. İnsan olmamızdan kaynaklı haklarımızı kullanamadığımız bir coğrafyada yaşıyoruz. Dolayısıyla elbette bir emek örgütü olarak bizim görevimiz üyesinin var olan özlük, ekonomik, demokratik, siyasal, sosyal haklarını iyileştirmek ve geliştirmek. Ancak hukukun işlemediği, insan hak ve özgürlüklerinin hayat ve yaşam bulmadığı bir ülkede bunları hayata geçirmek oldukça zor. Sendikal faaliyetlerimizin adli idari soruşturmalarla baskılandığı, ihraçlarla, sürgünlerle, gözaltılarla cezalandırıldığı bir dönemi, bir süreci sevgili yoldaşlarım, arkadaşlarımla birlikte yaşıyoruz. Değerli dostlar, aslında elimde hazırladığım uzunca bugün sizlerle burada paylaşmak istediğim bir rapor vardı. Ancak haklı olarak Türk Tabipleri Birliği Kongresi bugün Önümüzdeki sürece ilişkin Türk Tabipler Birliği kendi mücadele programını burada oluşturacaklar. Bizlerden daha ziyade burada Türk Tabipler Birliği delegelerin konuşması, önerilerini, eleştirilerini örgütüne yapmasının daha anlamlı olduğunu düşünüyorum ve dolayısıyla ben de konuşmamı burada kısa kesiyorum. Tekrar kongremize başarılar diliyorum. Dünden bugüne Türk Tabipler Birliği'nin bayrağını taşıyan Türk Tabipler Birliği yönetimine teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Bundan sonra görev alacak olan arkadaşlarımıza ise başarılar diliyorum. Saygılar, sevgiler.